Ya benim yıllardır e, çenemde hissettiğim bir ağrı vardı. Yıllardır hissediyorum dönem dönem ama diş sıktığım için zaten uykumda genelde o diş sıkmaya yoruyordum bu ağrıyı hep ben. Ee, özellikle ağzımın belli bir bölümüyle, mesela sağ tarafıyla çiğnersem sol tarafında bir ağrı hissediyordum ama hep sol tarafta hissediyordum. Ve e, o ağrı geldiği zaman hep kulağımın arkasında bir şişkinlik oluyordu. Dışarıda ne oluyor bilmiyorum şu anda ama çok güzel bir muhabbet dönüyor.
Mantıklı.
Arapça artık neyse. Teoman Atakuman hoş geldin, teşekkür ediyorum. Bu birkaç yıldır var. Birkaç yıldır var aslında ama çok kısa süreli gelip gittiği için çok taktığım bir şey olmuyordu. Ama mesela kafamda kulaklık varken yemek yemeye çalışırsam ve bir şey çiğnemeye çalışırsam mesela kulaklık varken o ağrıyı gene hissediyordum burada. Tam işte bu diş ağrısından kurtuldum, diş bitti dedik. Dün gene böyle bir şeyler atıştırırken tak diye o bir anda şuraya yerleşti o ağrı. Çok fena bir şekilde yerleşti. Ve şişlik gene böyle buradan şişti. Şeyde, kamerada çok belli olmuyor ama şu bölgede bir belli olmuyor. Güzel bir şişlik var. Özellikle yemek yerken felaket şişiyor yani. Neyse ondan sonra işte bugün sonra gitmeyince, normalde en fazla bir iki saat kalıp giden bir şeydi o.
Para.
Teşekkür ediyorum Bulacak, sağ olsun işte, sağ ol. Ee, yani burada dediğim gibi gitmeyince en son artık iyice endişelendim. Doktora gittik işte bugün bir dünya macera oldu. Onları yazdım Discord'da zaten. Bir dünya problem çıktı. İşte Bağkur'dan benim meğerse bir dünya kaç aylık borcum varmış. Onun muhasebecim işte bana haber vermemiş bilmem ne falan filan. O üzerine ceza yemiş, o olmuş, bu olmuş falan filan. Baya böyle mal varlığımı boşalttım zaten o borcun üzerine. Onu geçiyorum da. Onun haricinde işte bugün ultrason çekildi. Ee, ultrason sonucunda da işte şeyde e, bu e, tükürük şeylerinde,
Mantıklı.
tükürük bezlerinde, tükürük şeylerinde. Yusuf Kamış hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için. Ee, yollarında büyük bir taş varmış.
Mantıklı.
Wispies hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Ee, büyük bir taş varmış ve o şeyleri yolu tıkıyormuş. O yolu tıkadığı zaman da doğal olarak şey oradan akamadığı için ee, burası şişmeye başlıyor bu şekilde. Yemek yemediğim zaman ya bu bu arada diş ağrısını e, tercih etmem buna kesinlikle. Diş çok daha berbattı. Diş gerçekten çok berbattı. E, on gün boyunca sürekli ağrıdan kudurarak geçirdim. Bunda en azından konuştuğum zaman, nefes aldığım zaman veya durduğum zaman ağrı çekmiyorum. Ama yemek yerken herhangi bir şey, herhangi bir şekilde yani K-Cool yirmi üç yirmi T L dost seviliyorsun.
Para.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Para. Teşekkür ediyorum.
Ee, ağzıma herhangi bir yiyecek attığım zaman, herhangi bir salyalanma, herhangi bir tükürüğe sebep olacak herhangi bir şey olduğu zaman, hani su haricinde her şey oluyor bu arada. Su haricinde her şey yani. Anında o yani şeyi tükürük salgılamaya başladığım için ve burası tıkalı olduğu için burası böyle şişmeye başlıyor. Kısacası yemek doğru düzgün yemiyorum. Zaten çiğneyemiyorum. Hiçbir şey zaten çiğneyemiyorum. Ama sıvı bir şeyle beslenirken de bugün işte portakal suyu içmeye çalıştım. Öyle dediler çünkü hani meyveyle beslen, portakal suyu iç, işte limon suyu iç. E, çünkü işte belki o şey limon yardımcı olabilir. Daha fazla tükürük üretirsen oraya şey yapabilir bilmem ne falan filan. E, ama hiçbir alta yaramıyor. Yani çok yavaş bir şekilde, şöyle söyleyeyim, çorba içebiliyorum dediğim gibi çok yavaş bir şekilde içebiliyorum. Aşırı yavaş bir şekilde. Bir kaşık alıyorum, üç dört dakika bekliyorum. Çünkü bir kaşık aldığım zaman anında salgılanmaya başlıyor salya. Burası şişiyor. Bekliyorum. İniyor. Hani taşın etrafından akabilen akıyor birazcık içeri doğru. Burası iniyor. Tekrar bir şey alıyorum. Çünkü iki kaşık üst üste alırsam bir başlıyor buradan şey, sanki patlayacak gibi oluyor şurası. Yani. Ee, tedavisi normalde eskiden bayağı bildiğiniz burayı böyle açıp tükürük bezlerinizi söküp ee, şey yapıyorlarmış. İşte çıkarıyorlarmış ameliyat. Ciddi bir ameliyatmış. Kötü bir ameliyatmış eski versiyon ama şu anda yeni bir modern bir teknik olduğu söyleniyor. Ee, yeni modern teknikte yanlış anlamadıysam eğer bir iğne gibi bir şeyle orayı deliyorlar. Sonra lazerle içerideki şeyi parçalıyorlar galiba taşı. Sonra da parça parça çıkarıyorlar. Ee, yeni tekniğin çok daha kolay olduğu söyleniyor ama her şekilde bir hastaneye yatış gerekecek. Ee, yarın e, şey yapacağım. Sabah bir işte hastaneden randevu alacağım. Bununla alakalı bu, bu tarz operasyonların yapıldığı bir hastanede araştırdım, işte orada varmış. Oradan randevu alacağım. Sabah gideceğim.
Mantıklı.
Belli bir tarihe, ne zaman bilmiyorum. Space Line hoş geldin, teşekkür ediyorum. Belli bir tarihe şey alacağım. İşte bu iş için, ameliyat için, bu operasyon için yani tarih alacağım. Ondan sonra bu operasyon gerçekleşecek.
İyi.
Ne kadar sürecek bilmiyorum.